Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Boğa burcunun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Boğa burcu bize neler söyleyecek. Çok güzel çıktı. Evet. Evet arkadaşlar, Boğa burcunun tarot açılımına başlıyoruz. Güneş kartı, kupa onlusu ve tılsım onlusu. Arkadaşlar, hem mutluluk, aşk, sevgi, aile mutluluğu dersiniz, her ne dersiniz, hem de maddiyat olarak çok rahat edeceğiniz bir hayata giriyorsunuz. Belki aileniz var, ailenizle beraber bu sıkıntılar gidiyor. Çok rahatlayacağınız, sizi çok ferahlatacak. Bundan sonraki hayatınızda sizi hiçbir sıkıntı yaşatmayacak büyük bir mutluluk, bolluk, bereket, iş, güç, para, her şey var. Yani o kadar güzel bir kart ki ya bir yerden size miras kalıyor, ya bir şans oyunu, e, ya da işinizde çok büyük bir başarı elde ediyorsunuz. Yani bir mülkiyet, bir para, bir şey, bir şey olacak hayatınızda ama çok rahat edeceksiniz. Bundan sonraki hayatınızda çok rahat edeceğiniz bir durumdan bahsediyorum. Güneş kartı diyor ki bundan sonra sen hem çok mutlu olacaksın hem de çok paralı bir insan olacaksın. Çok konforun genişleyecek, çok rahat edeceksin. Burada da Tılsım Kralı, Tılsım Şövalyesi, Değnek Şövalyesi ve Aziz kartı çıktı arkadaşlar. Şimdi Tılsım Kralı konfor olanı geniş olan birinden bahsediyor ve burada Tılsım Şövalyesi ve Değnek Şövalyesi ile şunu söylüyor. Diyor ki ben geleneksel yapıya uygun büyüdüm ve böyle yetiştim ama geleneklerime uygun da birine böyle elle tutulur, gözle görülür bir teklifte bulunmak istiyorum. Çünkü benim ona karşı tutkularım, aşkım çok fazla ve her ne gerekiyorsa geleneklerimize uygun yapacağım. Şimdi karşı tarafın e, gelenek görenekleriyle sizinki farklıysa iki tarafı da uyacak şekilde yapılacak olan bir isteme olayı, bir teklif, bir beraberlik, belki bir evlilik. Bundan bahsediyorum arkadaşlar. Ve bununla ilgili dualara geçmişsiniz. İnşallah bir sıkıntı olmadan olsun. Yeter ki olsun dediğiniz bir durum var.
Evet. Devam edelim. Değnek üçlüsü, kupa kraliçesi ve şeytan kartı arkadaşlar. Şimdi değnek üçlüsünde uzaklara bakan, baktıkça düşünen biri var. Uzaklara gitmiş ama aklı da kupa kraliçesinde kalmış biri. Bir ayrılık olmuş, mecburi bir gidiş de olabilir. Artık her neyse bunun konusu arkadaşlar. Ee, burada değnek üçlüsüyle kişi uzaklara gitmiş olabilir ama uzaklardayken bile aklında bir kupa kraliçesi var. Sizi uzaklardan düşünen, uzaklara gitmiş ya da uzaklardan düşünen biri var. Diyor ki ben sana her türlü çekiliyorum, ben senden kopamıyorum, benim aklım sana takılı kaldı. Benim aklım sana takılı kaldı diyor. Ve kupa kraliçesi koşulsuz sever. Sizin sevginizden çok emin. Ee, burada sizi düşünen ama uzaklarda olan biri var. Şöyle de diyebiliriz, belki uzaklara gitmiş birini düşünen bir, biri siz de olabilirsiniz. Böyle de okumak istedim. Artık hangisi uyduysa. Yıkılan kule, tılsım ikilisi ve araba kartı. Şimdi öncesinde maddi olarak bir yıkım yaşamış olabilirsiniz. Bir sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Hatta önemli kayıplar bile vermiş olabilirsiniz. Ya ağır bir borca girdiniz ya da bir şeylerinizi satmak zorunda kaldınız bu durumdan çıkmak için. Ve burada tılsım ikilisinde diyor ki ikilemlerde kaldınız. E, parayla ilgili konularda ikilemlerde kalmışsınız. Ne yapacağınızı da tam bilemiyorsunuz. Bir şey yapmak istiyorsunuz. Bu parayla alakalı bir durum arkadaşlar. Ve diyorsunuz ki belki bir iş kurmak istiyorsanız daha önce ben battım veya ben daha önce bunu denedim ama olmadı. Fakat burada diyorsunuz ki çok fazla kaygı var arkadaşlar. Kontrolü ele alacağım ve ben bunu çok iyi düşünmem lazım. Bir kararsızlık var. Hala kararsızsınız arkadaşlar. Çünkü daha önceden kayıplar verdiyseniz bu tabii ki kolay verilecek bir karar değil. Bakalım burada ne olacak?
Mantıkla yürüyeceğim diyorsunuz. İyi seçim yapmam lazım ve çok iyi düşünmem lazım diyorsunuz. Ve tılsım ikilisinin üzerine gelen kart aşıklar kartı. Bu duygusal bir şey de olabilir arkadaşlar. Duygusal bir olayla alakalı bir e, maddi sıkıntı yaşıyorsanız arkadaşlar, mantıkla yürürsem diyorsunuz ya da geçmişte mantıkla hareket ettim, aşık olduğum insanı geride bıraktım, şimdi de ben onu unutamıyorum, onu çok düşünüyorum dediğiniz bir şey de olabilir. Kader çarkı, İmparatoriçe ve Kılıç dokuzlusu. Bir su içeyim arkadaşlar, sesim gidiyor. Burada diyor ki ben çok pişmanım. Geceleri uyuyamıyorum, vicdanen rahatsızım. Çünkü öyle bir şey yapmış ki bir imparatoriçeye yapmış ve kadersel olarak belki sizin partneriniz ya da eşiniz, bir yakınınız, sevdiğiniz insan yapmış bunu arkadaşlar. E, ve diyor ki çok pişmanım da. Geceleri uyuyamıyorum diyor. Burada çok büyük bir pişmanlık var. Ama bakalım şuraya bir soru soralım. Tamam, vicdanen rahatsız. Ama bakalım ne yapacaksın? Bakın bu tılsım üçlüsü ortak iş, ortak yaşam alanını temsil eder. Belki aynı çatı altında yaşadınız. Ya bir evlilik oldu, ya bir ayrılık oldu, beraberlik oldu ama bunun sonunda bazı pişmanlıklar yaşanmış arkadaşlar. Yanlış yaptım, çok yanlış yaptım ya da yanlış kararlar aldım dediği bir durum var arkadaşlar. Kupa üçlüsü, kılıç şövalyesi ve kupa şövalyesi. Kupa üçlüsünde kutlama var. Bazen de biz bunu üçüncü kişi olarak söyleriz. Ve burada kılıç şövalyesi ve kupa şövalyesi ile şunu söylüyor arkadaşlar. Diyor ki ben seni kafama koydum. Ben seni bırakmam. Burada çok büyük hırs yapmış. Asla seni bırakmam ve ben sana bir teklifle geliyorum. Bu teklifi kabul edeceğiniz gözüküyor arkadaşlar. Sizi hırs yapan, sizi çok beğenen ve çok hırslı bir insan, asla seni bırakmam diyen bir kişiden teklif geliyor ve kupa üçlüsüyle kutlama var. Düğün, bayram, ne derseniz söz, nişan, evlilik, beraberlik, bütün bunların hepsini anlatıyor arkadaşlar. Sizi bırakmayacak bu kişi. Evet.
Eğer size uyduysa sevgiyle alıp kabul edin, uymayanları üzerinize çekmeyin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.